Adı bilinmeyen çok uzak dağların ardında isimsiz bir şehir varmış. Bu şehirdeki insanlar tıpkı bugünkü gibi bir koşturmaca, akrabalık bağları, komşuluk bağları, saygı, sevgi kalmamış efendim. Sadece temel amaçları iş, güç. Tabii böyle olunca da herkes birbirinden habersiz yaşamlarına devam ederlermiş. Onlara göre iş, ev, ev, iş onlara göre çok büyük meseleymiş. Onlar ne sabah doğan güneşten ne akşam batan güneşten bir haberlermiş. Onlar için ilkbaharda açan papatyaların, sonbaharda dökülen yapraklar asla onların kalplerine dokunmazmış. Onlar o papatyalardan papatyaları kaynatıp sularını şifa olarak satmayı, zencefil, kekik kaynatmayı çok severlermiş. Efendim, gel zaman, git zaman sokakta tellal sesi duyulmuş. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Şehrimizin, kasabamızın en zenginlerinden hastalığa düçar olmuştur. Saffet Ağa için dua bilenler ellerini semaya, gönüllerini Allah'a açsınlar ve dua etsinler. Dua bilmeyenler şifacı olacaklar, koşarak Saffet Ağa'nın konağına yol alsınlar. Ahali duyduk duymadık demeyin naraları sokakları inletmiş efendim. Saffet Ağa, hısım akrabalık bağları zayıf, herkese tepeden bakan, kişiye göre davranan birisiymiş. Ama eşinden de çok korkarmış. Saffet Ağa yatağında yatıyor. O kadar kilo almış ki, o kadar çok kilo almış ki kimse yerinden kımıldatamıyor Saffet Ağa'yı. Saffet Ağa efendim yatağında yatıyor. Saffet Ağa sesleniyor konak sakinlerine. Aa, aa, ah beni, ah beni şu tarafa çevirin. Aa.
Saffet Ağa da tuttu. Aa, beni şu tarafa çevirin. Aa, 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 aa. Vitese geçmiyor efendim araba. Tabii ki konak halkı ve ahali ümitsizliğe kapılıyor. Ama içlerinden bir doktor diyor ki, ey ahali, asla kapılmayın. Ümit insanların en sağlam ipidir. Efendim ben diyeyim 5 hafta, siz deyin 5 ay sonra ümitler yeşermeye başlıyor. Saffet Ağa'nın bulduğu şehre hiç bu zamana kadar görmedikleri ama güneşe gülümseyen, karıncalara yol veren bir ihtiyar giriyor bu şehre. İhtiyar dediysem elinde asası iki büklüm olan değil, gözü ve gönlü yaşlı olan bir zat. Bu zat girdiği her tarafta dereler, ırmaklar, çağlayanlar daha da coşuyor. Dağlar, taşlar, her taraf daha da